İlk yarı çok tutuk başladık. Bazı defans oyuncularımız ileride oynadı bugün. Alışmakta biraz zorlandık ilk başta. Ama ikinci yarı çok iyi bir oyunla farklı bir galibiyet aldık. Kaptanımız Erencan da, ikinci kaptanımız Erencan da iyi bir maç çıkardı.
Evet, ilk yarı tutuktuk. Alışık olmadığımız mevkilerde oynadık. Takımın iki stoperi ilerideydi. İkinci yarı alıştıktan sonra rahat bir maç oldu. Güzel bir skor aldık. Her hafta üstüne koyarak devam ediyoruz.
Takıma yeni geldim. 2 hafta oldu. Alışmaya çalışıyorum. Ona rağmen yine iyi takım olduğumuzu düşünüyorum. Güçlü bir ekibiz. Ligin en büyük favorisi olarak görüyorum kendimizi. Daha da iyi olacağız.
Bravo kaptan.